Süleyman Demirel Üniversitesi Sinirbilim Topluluğu üyelerinin tanışması ve birlikte güzel zaman geçirmesi için iki Ekim Pazar günü Gökçay'da Çay Saati etkinliği düzenledi.
Güzel bir pazar gününde Gökçay'da Süleyman Demirel Üniversitesi Sinirbilim Topluluğu'nun Çay Saati etkinliğindeyiz. Etkinliğe katılım sağlayanlar sohbetler ve oyunlar eşliğinde keyifli dakikalar yaşadı.
Etkinliğe katılım sağlayan Süleyman Demirel Üniversitesi Sinirbilim Topluluğu Akademik Danışmanı Doçent Doktor Nihat Şengeze, Dahili Tıp Bilimleri Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ümit Işık ve Sinirbilim Topluluğu üyeleri duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Birinci sınıftan altıncı sınıfa kadar tıp fakültesinden çok fazla arkadaşımız var burada. Tabii diğer bölümlerden de sinir bilimi ilgi duyanların katıldığı bir topluluk bu. Aslında bilimsel etkinlikler düzenleyen topluluklar. Ee, güzel bilimsel etkinliklere de başladılar. Yeni de kuruldu. Geçen sene Mart ayında kurulmuştu. Ama iyi, iyi ve hızlı yol alıyorlar arkadaşlar. Şimdi onların bir çay saati ve tanışma etkinliği var. Biz de onları yalnız bırakmayalım istedik. Hocalarımızla beraber onların yanındayız.
Yaklaşık yüz kişiye aşkın bir öğrencimiz var. Tıp fakültesinden dönen bir, iki, üç, dört, beş hatta altıncı sınıf öğrencilerimizin katıldığı bir etkinlik. Biz de davetle beraber burada olmaktan çok mutluyuz açıkçası.
Arkadaşlarımızla, toplumumuzun üyeleriyle daha fazla kaynaşmak için, daha fazla e, stresimizi atmak için sosyal bir etkinlik düzenledik. Yani hem birlikte vakit geçirmek hem de hafta sonumuzu değerlendirmek için. E, şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Herkes eğleniyor görünüyor. Umarım e, daha fazla birlikte vakit geçireceğimiz etkinlikler düzenleriz.
yüz kişi kontenjanımız vardı. Hemen de doldu. Burada güzel etkinlikler yapacağız.
Tanışmak için çeşitli oyunlar oynadık kaynaşmak için. Şimdi de çay servisinden sonra oyunlarımıza devam edeceğiz.
Etkinliklerin çoğuna da katıldım ilk üç hafta. Ee, diğer etkinliklere göre daha samimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü birazdan ip falan atlayacağız, top oynayacağız.
Çok eğlenceli geçiyor. Ee, sosyal bir etkinlik gayet güzel gidiyor.
Çok katılım sağlandı gerçekten, beklemediğimiz kadar. Her şey çok güzel.
Süleyman Demirel Üniversitesi Sinirbilim Topluluğu'nun bol etkinlikli ve güzel bir dönem geçirmesini diliyoruz.